Bu soru da okulumdan Nihal öğretmenimden geldi size. MEBİ programını çocuklar da çok seviyorlar. Çok da nitelikli ve dolu bir program olarak görüyorlar. Yaygınlaştırılacak mı efendim?
Tabii. Hem yaygınlaştıracağız hem zenginleştireceğiz. Evet. Artık yapay zeka uygulamaları toplumsal hayatın her alanında kullanılıyor. Ve her geçen gün biraz daha yoğun bir biçimde kullanılacak bu. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak yapay zeka uygulamalarının eğitimde nasıl kullanılacağına dair yoğun bir çaba içerisindeyiz. MEBİ bir başlangıçtı. İllere gittiğimizde de genç arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Çok sevmişler.
Evet, çok beğeniyor.
Beğeniyorlar. Çocuklarımız, gençlerimiz, bizim kitaplarımız, bizim oluşturduğumuz eğitim materyalleri, kurslarımız, okuldaki öğretmenlerimiz dışında buraları sağlıklı ve verimli kullanırsa başka hiçbir şeye ihtiyaç olmadan başarılı olacaklarına inanıyorum.
Kurslar,